Yazdım. Bizde değerler yoktur. Bizde değişik sabiteler vardır. Yani bize değerler diye anlatılan şey, o kavram bize ait bir kavram değil. Bakın çok önemli bir şey. Türkçe, bu kelime Türkçe ama kavram bize ait değil. Bu ayrımı yapalım. Yani bu ayrımlar önemli artık. Kelime bize ait, değer kelimesi bize ait. Ama kavram olarak bize ait değil. Tamam, medeniyet kelimesi gibi. Yani medeniyet kelimesi bize ait ama içeriği medeniyet kelimesinden, medeniyetten kastedilen şey, anlaşılan şey Batı uygarlığı. Modern Batı uygarlığı, seküler modern Batı uygarlığı. Yani dolayısıyla kavram bize ait değil. Kelime bize ait. Bu nasıl bir epistemik köleliktir? İşte epistemik kölelik bu. Epistemik kölelik. Zihinsel köleleşme. Kelime yani bize ait. Yani Medine, din, Medine, medeniyet. Aynı kökten değil mi? Ee, ama o e, kelimeye yüklenen anlam, yani medeniyet kelimesiyle kastedilen anlam, e, bizim yaşadığımız tecrübeyle ilgisi olan e, bir anlam değil. İlgisi yok yani. Yani Batı uygarlığını kastediyor. Uygarlığı kastediyor. Uygarlığı kastediyor. Yani bizimle ilgisi yok yani. E, kelimelerin e, kavramlara dönüşmesi lazım. Kelimeler, kelimeler kavramlara dönüşemezse ruha dönüşemez. Çok önemli bir şey söylüyorum. Bakın, eğer kelimeler kavramlara dönüşemezse, size ait kavramlara dönüşemezse e, o ruha dönüşemez. Oradan bir ruh atılımı gerçekleşemez. Çünkü e, bir dünya kuracaksanız kendi kavramlarınızla kuracaksınız. Başkalarının kavramlarıyla bir dünya kuramazsınız. Kendi dünyanızı kuramazsınız.